Allah'ın nasıl farklı hayvanları farklı özelliklerle yarattığını birkaç delil vermek istiyorum. Mesela bunlardan bir tanesi çok sevimli hayvanlardır, filler. <laughs> Yavruları özellikle çok çıldırtıcı olur. <laughs> Şimdi biliyorsunuz filin bir hortumu var. Normalde bu e, pek başka bir hayvanda görülmemiş bir özellik. Fakat bu ona has yaratılmış. Biliyorsunuz dev kütlesi var. Bir de hortum var. Hortum normalde elli kasla yönetilir. Yani e, o kadar e, kapsamlı bir e, organdır ki hatta ufaklıklar genelde bunu kullanmayı beceremezler. <laughs> Hortumları kullanmayı. Bu yönde çok video vardır, gerçekten çok sevimli. E, onu beceridir yani onu öğrenmeleri. Gerçekten de zamanla öğrenirler. Şimdi e, Allah bu hortumu o hayvanlar için, o yüksek dev cüsseli hayvanlar için özel olarak yaratmış. Şimdi bu e, gerektiğinde yemek yenebilen bir kap veya suyun tutulabileceği bir kap, yemek yenmesine yardımcı olacak bir kaşık görevi görür. Kimi zaman işte e, bir burun görevindedir, kimi zaman e, ağırlıkları kaldıracak bir kaldıraç görevindedir. O kadar çok e, o hayvan için o kadar çok fonksiyonu vardır ki özel olarak bütün işlemlerini o hortumla yapabilecek şekilde uzmanlaşmıştır filler. Ama bir başka hayvan için öyle bir uzmanlık şey yoktur. Mesela maymunlar kuyruklarını kullanır pek çok hareketi yapabilmek için. Şimdi bu onlara has verilmiş bir özellik. Bunun dışında mesela zürafalar, bugünlerde çok bahsettik. Çok sevimli hayvanlar, çok uzun boyunlular. Fakat bunun çok önemli avantajları var onlar için. Otoburlar biliyorsunuz. Ee, o iri cüsseleriyle otobur olmaları zaten olağanüstü sevimli. <laughs> Genelde böyle Afrika ile ilgili belgeseller seyredildiğinde de hep e, genelde diğer hayvanlarla aynı ortamı paylaştıklarını görürsünüz. Onların avantajı kıtlıkta bile e, ağaçların tepesinde yiyecek bulabilmelerini sağlar. Çünkü uzun boyunları nedeniyle gerçekten bu e, olanağa sahiptirler. Öyle yaratmış Allah ve bu bir güzelliktir. Şimdi karıncaları biliyorsunuz. Karınca çok sevimli ve çalışkan bir hayvan. <clears throat> Koloni halinde yaşıyor ve koloni halinde bir evi var, yani ev inşa ediyor, içinde yaşıyor, olağanüstü bir varlık. Fakat ne yapıyor? Çok iyi bildiğimiz bir özellikleri var. Ee, yazın, yazın topluyor, kışın onları tüketiyor. Yani bir e, tedbir alıyor daha öncesinden. Fakat bunu yapar.
Mükemmel bir depolama sistemleri var. Gerçekten.
Mükemmel, müthiş bir depolama sistemleri var. Fakat bu arada da işte küçük yavruları da ihmal etmiyorlar. Onlar beslenmeye devam ediyor. Fakat onlar çalışkanlıklarına devam ediyorlar. Ama bu depolama sisteminde sadece bir depolama değil bu. Yani yiyecekleri alıp bir kenara koymakla sınırlı bir şey değil. Çok özenli bazı e, yaptıkları şeyler var. Şimdi bunlar pek o kadar e, bilmediğimiz şeyler. Çünkü yuvanın içinde gerçekleşiyor. Öncelikle aldıklarında diyelim ki bir tohum. O tohumu alıp götürdüklerinde onu önce parçalıyorlar. Saklamak için parçalıyorlar. Bu önemli çünkü tohum her an yeşerip bir başka bitki haline gelebilir. Bunu önlemek için önce parçalıyorlar. Sonra o parçaları teker teker güneşe bırakıyorlar ki kurusun. Çünkü yaş bir yerde yine yeşerme ihtimali devam edecektir onun veya çürüme ihtimali devam edecektir. İşte o yüzden hem etrafını temizleyip hem de o tohumları, işte sakladıkları şeyleri küçük parçalara ayırıp bir kenara saklayabilme özellikleri var. Böylelikle bir karınca kolonisi hiçbir zaman kıtlık içinde kalmıyor. Böyle bir sorunları yok. Maşallah.
Ee, gelelim bir başka örnek daha vereyim. Mesela bu kalemunlar <laughs> çok iyi bildiğiniz gibi renk değiştirirler. Bu onlar için olağanüstü bir özelliktir. Çünkü genelde hızlı koşamayan hayvanların böyle bir avantaja ihtiyaçları var. E, çünkü avcılar onları hemen bulduklarında, ki öyle hızlı avcılar var ki kartallar gibi, e, onları anında sadece birkaç saniye içinde avlayabilecek güce sahipler. Fakat onlar renk değiştirme avantajlarını kullanarak buna sahip oluyorlar. Buna başka bir hayvan sahip olamıyor. Mesela kartal örneğini verdik, bu sahip olamıyor veya bir flamingo sahip olamıyor. Ama oradaki o hayvanın ihtiyacına göre yaratılmış çok önemli bir özelliktir bu. Şimdi bunları niye saydım? Daha da sayacağım. Hatırlatmak için saydım. Allah her birine önemli ayrı, birbirinden farklı, birbirinin sahip olmadığı özellikler veriyor. Bu özellikleri o hayvan kullanmayı mükemmel biliyor ve o hayvanın tam olarak ihtiyacı olduğu gibi. Şu örneği de hep veririz. Ee, örümcekler çok keskin görürler. Fakat bir çöl örümceği vardır ki gözleri yoktur. Ama çünkü neden yerin altında yaşarlar? Fakat bununla birlikte müthiş koku alma duyuları vardır. Allah onu tam olarak yaşadığı o bölgeye uygun olarak yaratmıştır. Bu evrimcilerin de bütün teorilerini ortadan kaldırır. Çünkü bir hayvanın bir yerde korunabilmesi için her türlü donanımı mevcuttur. Bir yerde yaşayabilmesi ve avlanabilmesi için her türlü donanımı mevcuttur. Birbirinden farklıdır ama mevcuttur. İşte bunların hepsini teker teker ayrı ayrı aşamalı evrimle, eğer bunu iddia ediyorlarsa, açıklamaları gerekiyor. Öyle pat diye olduğu şeyini de zaten hiç kabul etmiyoruz. O yüzden onu hiç söylemesinler. Ee, kendileri de kabul etmiyorlar.
Kendi de kabul etmiyor zaten normalde, evet.
Çok küçük düşüyorlar zaten. O yüzden işte bunların her birini teker teker açıklamaları gerekiyor. Yüce Rabbimizin bu olağanüstü sanatını, e, hayvanlardaki olağanüstü sanatını görmemiz için hepsine ayrı ayrı bakmamız yeterli inşallah.
Aylin, fillerin hortumundan bahsettin. İnşallah e, Gülşah'a izin vereceğim konuşması için, fakat bir resim göstermek istiyorum. Şimdi bu bir ufaklık.
O kadar
E, normalde bu ufaklıklar hortumlarını kullanmayı bilmedikleri için annesi gibi su içemiyor. Bütün ağzını suyun içine sokup içmesi gerekiyor.
Tamamen içindeler.
Hayır, sırf ağzı olsa iyi, bedenin neredeyse
Olduğu gibi.
Evet.
<laughs> tamamı suyun içinde.
Olduğu gibi içeride şu an hemen.
Evet.
Sonra içine yuvarlanıyorlar. Bütün kavim hepsi birlikte onu
Evet.
Evet.
çıkarmaya çalışıyor.
Yani hortumlarıyla yaptıkları diğer bir iş de duş almak herhalde.
Ne kadar tatlı maşallah.
Evet.
<laughs> O çok önemli.
<laughs>
Arkaya doğru.
İşte yavru fillerin de su içme şekli.
Bayağı tatlı hayvanlar
<laughs> Maşallah.
Maşallah bayağı
maşallah.
Tam sevmelik.
tatlı.